Video e, hayvanlarla ilgiliydi arkadaşlar. Bu arabalarla ilgili. E, bunun ikinci videosu, ikinci serisi gelmesi, ikinci videosu gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun arkadaşlar. E, abone olmayı unutmayın.
Ka- Kanka üçüncü bölümünün gelmesi için.
Abi ben de geliyorum. Üçüncü bölümünün gelmesi için abone olun arkadaşlar. Ve çok komik bir şey. Bak. Lan benim gerizekalılıklarım. Güldüğümüzü. Bak. Lan ben nereye gidiyorum? Abi. Bebe. Le.
Kanka öndeki araba senden daha mı hızlı?
Evet abi, yükseltmiş kendini.
Önümdeki araba önümde.
Kanka nereden yükseltiyorsun?
Kardeş.
Abi Titan'ını bitirmen lazım ama yükseltmek için.
He tamam.
Merhaba. Ben sana diyorum. Ben merhaba. Ben takla diyorum. Lan. Lan siz ne?
Oha Egemen ya.
Abi. Ne oldu?
Ne önüme çıkıyorsun? Senin yüzünden ikinci oldum be ya.
Kanka gel bir daha.
Dur ben de geleyim. Önünüze önünüze çıkacağım bu sefer ha.
Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz.
Ah. Lan, lan ben yanaşamadım ya. Arkadaşlar ben yanaşamıyorum. Bir yönteminiz varsa abone olun. Ne olur benim de kanalım var. Ona abonelik şapşallık demek. Hadi basın.
Daha başlamadım.
Yarış başladı. Bakalım kim kaybedecek? Sonuncu olan kim olacak? Arkadaşlar yarış kim kimin kazanacağını e,
Oha kimdim ki?
Abi sondan ikinciyim oha.
kimin kazanacağını alta yazın. Bu yarışı kimin kazanacağını. Doğru çıkarsa ona bir şey yapmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Hayır hocam. Çarptı ya.
Aa, benim ne oluyor ya? Bir gidip geliyor. Abi oyunda
Fark açtı ya.
ne?
Abi ya ben senden de gerideyim.
Abi bana
Nasıl oldu ya?
Abi ben üçüncüyüm ya. Bu ne?
Kanka ya ne güzel ikinci olacaktım. Yanlışlıkla döndüm. Kanka Egemen ayrılıyor.
<laughs>
Egemen oynamayacak.
Niye?
Canı istemedi. Neyse.
Ya
Biz Egemensiz devam edelim videoya. Arkadaşlar.
abi ben yine girdim yanlışlıkla.
Ben de.
Abi şu hilekar girmesin yeter ya.
Kanka o bizim arkadaşımız sayılıyor ama.
Girdi ya.
İdedes fırrı. Neyse. Kanka sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Beni sen bu hale soktun.
Yo. Beş.
Ben yarışmıyorum ya, küstüm.
Kanka çıkamıyorsun. Nasıl geçiyor geriden geliyor ya? Üçüncü olacağımız kesin.
Aynen.
Kanka çılgınca bir şey yapacağım. Yarışı bitirir bitirmez rampaya koşacağım. Rampa nerede? Sen neredesin?
Şurada bir tane vardı rampa.
Ya koşamadım. Terstenmiş. Şöyle döneyim. Son. Bu üçüncülük için gelsin. Çok güzel atladık. Ve bir çarptık. Dur. Selamünaleyküm abi. Arabayı paylaşır mısın benimle?
Abi yüz K sonra sonra sondan ikinci aracı alacağım.
Yok paylaşma. Niye paylaşmıyorsun ya? Hiç paylaşımcı değilsin. Bari yanına oturayım ya. Şöyle oturayım yanına. Olmaz mı? Gezdirmez misin? Hayır olmaz, o benim arabam. Ya neden olmuyor? Anlatamadım mı ya? O arabayı az bir şey bineyim işte bak. Al, ah oldu. Hayır gidemezsin. Ya ama bir kere bindim ya. Ya gel buraya.
Göstereceğim ben buna gününü. Gel buraya. Ne güzel arabalar binecektim.
Abi al benim arabayı.
Seninki ne? Kanka sen ayağımda alırsın. Sana güvenmiyorum artık.
<laughs> Abi ben yeni araç alacağım zaten. Yeni araç alana kadar sen kullanabilirsin.
Çok güzel oldu. Gol mü? Değil. Top dışarı gidiyor. Biraz cycle'ımızı büyütelim. Arabayla gidelim. Yürümek bizi
Abi ben senin bir Taycan'ını görebilir miyim?
pek büyük değil de bu benimki değil. Bizim arkadaşlık isteği atan o şerefsiz.
<laughs> Abi sen senin e, arabanı yükseltmen için daha çok var abi.
Şimdi kanka ben zaten şimdi şunu alayım. Şunu alalım. Şun şu şey kaldı sadece. Şu kırmızı halı en önemlisi.
Abi vallahi ben sana
Böyle gelen misafirler şöyle yürüttüreceğiz bu halıda. En önemlisi bu bence. beş bin.
SwatEgea otuz saat sonra aracımı sana vereceğim.
Neden?
Abi yeni araç alacağım.
Tamam. Kanka diyelim ki yeni araç aldın.
Yürüyerek yeni araç.
Senin ara senin aracı kullanma kullanmanın bana ne faydası olacak?
Abi hızlı yarışlarda birinci olursun.
Kanka bin lira bin lira. Neyse. Olur. Ama sen arabayı ayağımın altında alırsın.
Dur daha dur.
Ben seni biliyorum biraz.
Almayacağım abi. Vallahi billahi almayacağım. Bak bu sefer söz almayacağım.
Tamam.
Bak videodayız. Allah Kur'an çarpsın ki almayacağım.
Tövbe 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 de ya.
Al abi. Al git. Çek git. Ben yürüyerek gideceğim.
Kanka al benimkini.
Tamam seninkiyle ben hemen giderim.
Neyse devam edelim.
Kırmızı daha yakıştı buna ya.
Şöyle gidelim. Kanka sağ olasın bu arada.
Teşekkürler kanka. Neden?
Ayağımın altında alırsan döverim yalnız.
Tamam oğlum asla almam. Ama abi bak arabamı alınca alacağım deyince alırım.
Tamam o zaman alırsın tabii ki. Yarışmak isteyen var mı? Yarışmak isteyen de hiç kimse yok.
Dayan abi dayan. beş saniye sonra. Lan ayağımın altından aldın aracı.
Yo, ben öyle bir şey yapmadım.
Araç kayboldu.
Vallahi bile yapmadım.
Olsun. Ben aracımı aldım.
Kanka bekle dur, şu yarışımı bitireyim de. Öyle al ne olur. Bitti sayılır zaten.
Tamam. Tamam abi ben de ışınlanarak evime gideyim.
Çok hızlı he. Kanka beni iki, iki tur attırdı.
Evet abi.
Kanka beni iki tur attırdı. Başkasının arabasını...
Aslında
Kanka başkasının başkasının arabasını alınca iki tur attırıyor herhalde.
abi. Zaten kendi evet. Bazen öyle bir şey yapabiliyor. Abi ben seni ortada bekliyorum aracımı almak için.
Tamam.
Aslında yarış bitince ben direkt senin ayağından alacağım, haberin olsun.
Tamam, bitince ben sana söyleyeceğim de. Ne oldu ya? Kanka ben yarışmayacağım. Reset yapıyorum. Tamam, sen alabilirsin arabanı. Hı. Ben kendiminkini alayım ya, daha güzel.
Abi daha araç oluşmadı. Abi daha araç oluşmadı.
Kanka sen...
Ne alıyorsun?
Ya ben seninkinin yanındayım şu an.
Oo, son araçtan bir ön- son önceki araç.
Kanka çok güzelmiş ha.
Abi mavisi daha güzel.
Kıskanın.
Kaç,
Herkes kıskansın.
kaç basıyor abi?
Kaç basıyor?
iki yüz otuz üç basıyor.
iki yüz otuz üç.
iki yüz otuz üç.
üç.
Evet.
iki yüz mü üç yüz mü?
iki yüz otuz üç.
Vay canına. Kanka ben eve gideceğim.
Abi bir de iki K veriyor. Oha.
Kanka ben eve gidiyorum şimdilik.
Abi çok hızlı lan.
Ya bu Robux'lu şey nereden geldi ya?
Abi
Hı. Efendim.
gel bir dene benim aracı.
Deneyeceğim de şu şeyi alayım.
Abi burası seninse artık gara- kendi aracın değilmiş.
Kanka burası benim evimdeymiş. Dur. Şu yüz binlik, şu elli binliği bir test edeceğim. Şu Corvette'i. Bir test edeceğim. Bence güzel.
Ama diğeri daha hızlı.
Değil.
İkinci kata alıyorum.
Abi ben sana şu aracımı vereyim mi artık?
Tamam versen. Ben şu şeylerimi alayım. Sürerim biraz. Ayağımın altında almazsan.
Tamam abi, ben zaten senin yanına gel. Yanına oturacağım.
Kanka bu araç mı? Tamam ben bindim. He pardon bu değil.
Bilmedin ki o araç değil oğlum. Bu araç.
Hı, tamam. Sen de yanıma gel.
Heh, ben de yanına bindim.
Tamam. Gel gezi. Kanka gezelim, yarışa girmek istemiyor canım.
Sürebilirim.
Yarışa girdim sorun oluyor.
Tamam.
Kanka çok hızlı. Süpersonic.
Kontrolü çok kolay.
Kanka az önce iki yüz otuz dört oldu. Ama geçti.
Dönüşleri iyi mi?
Bence güzel.
Değil mi?
Kanka gel şurada bir yem, şuradan bir benzin alalım.
Al abi al. Benim de para bol. Bu arada arkadaşlar, e, SwatEgea şu andaki sarı araç var ya, ona tıklayıp benim hangi aracı aldığımı göster.
Evet. Tamam.
En sondaki şu Bugatti var ya.
Evet, O F N'nin hangi araba e, aldığını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi şu, pardon bu değil. Şu arabayı aldı. üç bin beş yüzlük olanı mı kanka?
He, üç milyon beş yüz K.
Eh. İşte onu aldı. Ultra nadir aldı. Neyse. Kaçmış neyse, ben de şuradan bir şeyler alayım.
<laughs>
Şu suyu mu alsam?
Oğlum uçuyor araç, uçuyor uçuyor oha.
Evet. Reklamlar reklamlar başladı. Susadın mı? Sana lazım olan serin bir bloksida. Fırtınan turtalardan sıkıldı mı bir de kirazlı turta ye. Ben dondurma seviyorum. Sen dondurma seviyorsun. Onu al almalıyım. Reklamlar bitti. Bu suyu için büyüyün.
E bir şey yapmadı. Reklamları beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atın. Turtayı yiyin. Annenizin yüzüne fırlatın.
<laughs>
Dondurmayı yiyin. Yürürken aşağı bırakın.
Yok yok. Burnunuza burun olarak takın.
Burnunuza <laughs> burun olarak takın, mantıklı kanka. Ben şu arabamı alayım da.
Değil mi?
He. Ben şu Ferrari'mi alayım da.
Abi benim araç uçuyor. Vallahi uçuyor. Bu ne ya? Çok hızlı.
Kanka bir saniye. E nasıl biniliyor? Fe-, bi-, binemiyorum, binme tuşu yok. Ben bir daha oluşturacağım şu Ferrari'yi. Kanka bin.
E'ye basınca o biniyor abi.
Kanka ben basıyorum olmuyor. Çünkü göstermiyor. Neyse.
Oyundan çıkıp tekrar mı girdin?
Yok girmedim de o Allah Allah. Araba. Kanka biri bindi. Hayır o benim arabam, bırak.
Abi geri oluştur.
Neyse ben başka arabayla gideceğim. Şu B M W'yi test ederim. Ya Allah Allah, o da olmuyor.
Abi kaç kan var? beş. Abi artık aracını yükseltebiliyorsun.
Yükseltebiliyor muyum?
beş K sonra ara... Abi gel sen Taycan'a. Taycan'ına.
Tamam. Allah Allah. Heh, şimdi oldu. Geldim. Geldim.
Olduğum şeyi al.
Geliyorum.
Alırsan artık parayla arabanı yükseltebiliyorsun.
Tamam. Neredesin?
Dışarı çık dışarı.
Ha dışarı mı? Tamam. Onu mu? Araç servisi.
Evet bunu alırsa.
Tamam.
Evet artık aracını güçlendir, değerlerini arttır.
Ben şunları bir alayım da kanka sonra. Kanka bir yarışalım mı?
Olur ama ben kendi aracımı alırım.
Tamam. Kanka bir saniye arabamı alıp geliyorum.
Abi ben yine uçtum.
Ben de geliyorum. Benim araba da anca bu kadar. yüz seksen üç basıyor. iki yüz doksan sekiz veriyor.
Abi benimkisi iki K veriyor.
Yani benimkinin kaç?
Bayağı geriden geleceğim bu sefer.
Tamam.
Senin ilerlemeye başladığın an başlayacağım.
Tamam. Yarış baş. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, fısır. Gel elini ısır. Kanka içimden geçti. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. İçimden geçti.
Abi ben sonda bekleyeceğim artık, benim için bir K hiçbir şey.
Tamam.
Oğlum ben direkt iki K alıyorum oğlum.
Aman ne kelle, kelle, gel yanına elle. Aman ne kelle, kelle, gel yanıma da elle. Türküyü beğenenler dislike atsın.
O yüzden herkes like atar. <laughs>
Birinci. <laughs> Kanka dur, bir şeylerimi alacağım ben. Aman ne kelle, kelle, bir sağa gelsene.
Tekrar girelim mi yarışa?
Kankacığım ben, kanka ben şu an şeylerimi alacağım da. Bir arabayı geliştireceğim.
Kaç paran var?
yirmi bin.
Ee, yükseltir misin hiç bilmiyorum valla. Yükseltebiliyor musun?
Kankacığım ben şu an birazcık bir şeyleri harcadım. Vazgeçtim. Birazdan yarış yaparız.
Abi ben yarış alanında kendimle yarışacağım.
Ben de yetişebilirsem geliyorum.
Oğlum başladı ki.
Tamam. Ben diğer yarışa gireyim. Yıl iki bin sekiz.
Aha, ben hemen bitireyim.
Böyle bir yerdeyiz.
Abi ben sence e, beş milyon yapıp son aracı alır mıyım?
Ne?
Ben beş milyon yapıp son aracı alır mıyım?
Bilmiyorum.
Yaparsın desene lan.
Hayır kanka. Şu anlık dört yüz binlerdesin ya, ondan dedim.
Hemen dakikada değil ya. Öyle de değil yani. Oğlum bu geri geri çok yavaş gidiyormuş ya. altmış üç basıyor ya geri geri.
Geri geri kaç basıyor?
altmış üç.
Benimki altmış dokuz basıyor. Kanka geri geri.
İşte hızlı arabaların geri tutuyor az oluyor.
Kanka geri geri yarışsak ya.
Oha! Geçersin oğlum.
<laughs> Doğru diyorsun. Başla! Evet sevgili seyirciler, yarışımız başlamıştır. Yarış başladığı için hepiniz alkışlamalısınız. Alkışlamayını silahla vurarım. Ama efendim biz alkışlamak istemiyoruz. Hayır efendim, alkışlayacaksınız. Ama alkışlamayacağız. Hayır efendim, alkışlayacaksınız. Yoksa ki silahla vururum sizi. Bak tehdit ediyorum bir de. Seni, se, seni bakanlığa şikayet ederim. Ben seni edecektim zaten. Allah Allah. Nereden geliyor bu sesler? Kanka, kanka duyuyor musun sen ses beni?
Hayır. Seyirciler duyuyor mu? Kim bilir?
Kan, kan, yanlışlıkla girdim ben bu seferkine.
Yarışacağız mı bir daha? Ben yarışacağız sandım, ben de girdim.
Kanka başlığı galiplerin kralı Orhan Efe yazacağım.
<laughs>
Çünkü hep sen kazanıyorsun.
Arabaların kralı ya.
Tamam.
Her zamanki gibi ben yine geçtim.
Kanka bir saniye dursana yerinde, geçmeyeceğim söz. Videonun başına da bu fotoğrafı koyacağım da. Hani geliyorum, geri geri geldim geldim. Kanka dur. Şöyle gel biraz bana doğru. Tamam. Tamam yeter. Kanka dur ya, fotoğraf çekmek için. Ya şu fare bir dondu da. Şimdi ya fare donuyor abi. Tamam oldu. Hadi devam edelim. Seni bekliyorum. Tamam.
Başla abi.
Abi bence güzel olmuştur be bu video. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ha.
Aynen. Kaç dakika oldu ona bakacağım, baktım.
Kaç dakika olmuş?
on dokuz dakika artı altı dakika. Ha, ben diyorum.
E kapatalım artık.
on yirmi yirmi beş dakika. Kanka gel bit.
Oo yirmi beş bayağı çok olmuş abi. Bence kapatalım artık.
Kanka gel ortaya bitirelim.
Oho ben ortaya gelene kadar ben ortaya geldim bile ya.
Tamam.
Abi bu sefer araba heykelinin üstünde çek.
Tamam. Kanka sen nasıl durdun he?
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, e, beş, beş milyon değil de beş bin gelir ya, değil mi?
üç milyon.
beş bin like gelir ya.
beş bin like biraz zor ama. Neyse. Atmaya çalışın siz arkadaşlar.
Gelirse öbür videomuzu da çekeriz. Bakın bu sefer ben de gelirim, başka ben gelirim sadece.
Kanka. Kanka en fa- Kanka en az üç like gelirse, en az üç like, en fazla beş bin like gelirse devamını atacağız.
Aynen abi, en az üç like, en fazla beş like. Ay beş yüz bin.
beş
beş K.
beş K like.
beş bin işte.
<laughs> Tamam hadi öyle olsun. Biraz zor ama.
Ee, arkadaşlar biz biraz daha kasacağız. Ee, ondan sonra öbürkü videomuzda ee, son arabayı alabilirim belki.
Evet arkadaşlar, bugünlük videoda bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki bir dahaki serinin gelmesi için like atmayı unutmayın. Ve diğer videoyu izlemediyseniz, ay diğer şey birinci bölümü izlemediyseniz ona da like, onu da izleyin. Görüşürüz. Bye.
O anda abo abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Aynen.
Bay bay.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Kanka dur dans edeceğim.
<laughs>
Kanka dur dans edeceğim.
Ben de edeceğim.
Kanka e dans yazdım yanlışlıkla. Böyleydi ama. Yazıyorum.
Heh. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Dur bir saniye dur. Hoşça kalın.
İki kere Edence yazdın.